Yine sensiz bir gece… Ay sevdasını vurunca karanlığa, Yüreğime düşen hasret sensin. Nazlı nazlı dertlense de yıldızlara, Benim dermanım yine de sensin. Yine sensiz bir gece… Dinlenme vakti dese de semalara, Uyumayıp sürekli aradığım sensin. Aşıkların kavuştuğu anıdır acılara, Benim kavuşmak istediğim sensin. Yine sensiz bir gece… Huzur otağını kuruverince ovalara, Gönlümde esiveren meltem sensin. Yalnızlık türküler yakınca dağlara, Benim vuslat dolu bestelerim sensin. Yine sensiz bir gece… Sabah olmuş gözümü henüz açarken, O anda bile yine aklıma düşen sensin. Vakit dolmuş, eller semaya kalkarken, Dualarımda asla unutamadığım sensin.